Yeni iPhone on bir Pro çıkmış. Kesinlikle almamız lazım.
Cep telefonuna ihtiyacınız yok.
Ya öyle deme. Kamera özelliği çok iyi.
Fuzuli masraf çıkartmayın.
Ya Şevket nasıl olsa bankayı hortumlar. Öder. Ne olur. Bir kadeh de ben içebilir miyim?
Olmaz.
Niye ya niye? Onu olmaz bunu olmaz. Neden neden?
Yeter.
Tamam ya, bir şey istemiyorum. Bizi biraz yalnız bırakabilir misiniz bir? Derdi neymiş öğrenelim.
Kalkabilir miyim baba?
Açık açık konuşalım, derdin ne? Söyle bir de ben bileyim.
İşsiz kaldım. Eve para getiremiyorum diye mi bu tavırlar? Ki o tekrardan gelirmiş.
Kim? Nereden gelirmiş? Aman neyse ne, kredimi çekiyor, ne yapıyorsan yap. O telefonu istiyorum ben, o telefon alınacak.
Demek öyle. Sen bana sırf param için değer veriyor musun? Yazık. Vallahi yazık. Yahu biz hayatta iki silah arkadaşı gibiydik.
Sen o silahı kaptırdın Ali Rıza Bey.
Şimdi silahı elinden aldıkları bir zamanda beni arkamdan vurmak doğru mu?
Vallahi hiç demagoji yapma, benden bu kadar.